Soğan ve sarımsak soymak zorlu bir iş olabilir ve bunun tek nedeni bıçakla kendinizi kolay bir şekilde kesebilme ihtimaliniz değil. Hoş olmayan koku büyük ihtimalle birkaç gün daha elinizden gitmeyecektir. Hiçbir sabun bu kokuyu bastıramaz. Tabii ki sarımsakları nasıl çabucak soyacağınızı bildiğiniz gizli bir yönteminiz yoksa. Mesela bu videodaki gibi. Bekleyin, bu yasal mı ki? Burada neler oluyor? Görünen o ki çalışan ürünleri değiştiriyor. Ancak burada konu ne yaptığı değil, bunu nasıl yaptığı. Bu kadın çok hızlı, becerikli, hatta aynı anda iki elini birden kullanıyor. İnşaat alanları eğlenmek ve özellikle akrobatik numaralar yapmak için ideal yerler değildir. Ancak bu işini seven, tecrübeli ve hızlı işçileri durduramaz. Hesap makinesi matematik hesaplamalarını daha kolay yapmak için icat edildi. Tabii ki günümüzde gelişen teknoloji sayesinde birçok insan akıllı telefonlarındaki hesap makinesi uygulamalarını kullanmayı tercih ediyor. Çünkü bu çok daha kolay. Ancak bu kadın için işler öyle değil. Öyle görünüyor ki bu kadın hesaplamaları bir makineden çok daha hızlı yapıyor. Bilirsiniz, insanlar bazen işlerini o kadar iyi yaparlar ve hareketlerini o kadar iyi kontrol ederler ki ne yaptıklarına bakmazlar bile. Örneğin bazı insanlar klavyeye bakmadan yazabilirler. Ancak bu videodaki kadın yetenekli bir ofis çalışanı değil. Bu kadın yalnızca bıçağıyla reklam posterlerini kesiyor. Hem de bakmadan. Kadın öyle hatasız ve öyle hızlı çalışıyor ki posteri keseceği yeri dokunarak tespit ettiğini ve bıçağı ne zaman indireceğini bildiğini umuyoruz. Çünkü bu başarının başka bir açıklaması olamaz. Ağzına kadar keresteyle dolu bir arabayı boşaltacağınızı hayal edin. Bu malzeme büyük ve ağırdır. Çok fazla çalışmak zorunda olacağınız kesin. Ancak bu adam sizi kurtarmaya geldi. Bu adam saniyeler içinde bir araba dolusu keresteyi arabadan indirebiliyor. Hem de hiçbirine dokunmadan ve tek bir tanesini bile kırmadan. Nasıl mı? Çok basit ve hızlı bir şekilde. Hayır, öylesine hızlı değil. Göz kırpmak kadar hızlı. Biraz daha sokak yemeklerinden bahsedelim. Biliyoruz, biliyoruz. Çoktan bu konuya değindik bile ama bazı şeflerin yeteneklerini size göstermezsek olmaz. Çünkü bu adamlar kelimenin tam anlamıyla inanılmaz. Örneğin popüler Japon atıştırmalığı takoyaki. Bu atıştırmalık çok popüler olduğu için de çok fazla insan sipariş veriyor. Bu da mümkün olduğunca çabuk pişmesi gerektiği anlamına geliyor. Bu adam kesinlikle çok başarılı.
Hadi biraz da başka şeylerden bahsedelim. Ne de olsa hızlı çalışan insanlar her yerde bulunabilir. Örneğin tuğlaları döşeyen şu adamlara bir bakalım. Parkta güzel bir yol döşemek bazı ülkelerde haftalar alırken bu profesyoneller saatler içinde bunu yapmayı başarıyor. Hem de tek bir sırayı atlamadan. Bu portakalı kesmek ne kadar zamanınızı alıyor ve kaç kere portakal soyarken üzerinize portakal suyu sıçradı? Hiç bıçaktaki su üzerinize damladı mı ya da portakalın kabuğu tırnaklarınızın arasına kaçtı mı? Bu kulağa iğrenç geliyor. Bu hisler pek de hoş değil. Ancak herkes de turunçgilleri soyarken bu sorunları yaşamıyor. Bazı insanlar bu meyveleri çok kolay bir şekilde ve hızlıca soyuyor. Dürüst olmak gerekirse bunu nasıl yaptıkları hakkında en ufak bir fikrimiz bile yok. Belki büyü yapıyorlardır. Bu videonun da oynatma hızı artırılmış gibi görünüyor olabilir. Çünkü hamuru üçgen şeklinde bu kadar hızlı kesmek ve bu sırada keskin bıçakla parmaklarınızı kesmemek imkansızdır. Evet, bu görüntüleri izlerken videonun parçalanmış parmaklarla sona ermesini bekliyorsunuz. Ancak bu adam gerçek bir profesyonel. Çok çok hızlı çalışabiliyor. Bu arada bunu evde denemeyin ve parmaklarınıza dikkat edin. Büyük büyükanne ya da büyük büyük babalarınızın genç olduğu zamanlarda kurabiyelere şekil vermek için çatal kullanılırdı. Tüm bu süreç saatler sürerdi. Ancak yıl iki bin yirmi. Bu da kullanmanız için birçok alet var demek oluyor. Hayatı kolaylaştırmak için birçok modern araç icat edildi. Bazı günlük işlerimiz kolaylaştı. Yumurtaları daha hızlı çırpmak için mikser, dairenizi daha hızlı bir şekilde temizlemek için elektrikli süpürge, çimleri biçmek için de çim biçme makinesi. Ne de olsa bunun için tırpan kullanamazsınız, değil mi? Bu gerçekten çok zamanınızı alırdı. Ancak bu adam hiç de öyle olmadığını kanıtlıyor. Daha önce hiç garsonları çalışırken izlediniz mi? Nasıl dikkatli hareket ettiklerine hayret ettiniz mi? Ağzına kadar tabak ve bardakla dolu tepsileri tutarken masalar arasında gezinirler ve bir damla bile dökmezler. Tabii ki sıradan bir insan bununla baş edemez ve tepsiyle düşüp bütün yemekleri mahveder. Bu kadar havalı olanlar yalnızca garsonlar da değil. Şu temizlik görevlisine bir bakın. Büyük bir gaz tüpünü bir yere taşımanız gerekirse ne olur? Eğer bir el arabanız yoksa tüpü belli bir açıda yuvarlarsınız. Peki ama ya iki büyük tüp taşımanız gerekirse? İşte çantada keklik. Mesela elinize bir kurabiye alın. Özel bir lezzeti varmış gibi görünmüyor ama aşçının tepsideki kurabiyeyi sallaması gerçekten önemli mi? Aslında hepsi fizik ve doğal ustalıkla ilgili. Ancak sanıyoruz ki herkes bu yeteneği geliştirebilir. Buradaki en önemli şey bunu yaparken hiçbir şeyi kırmamak.
Gerçek bir prensese bilirsiniz parıldayan ve güzel taç yapmak için çok çalışmanız gerekir. Yapay incilerle süslenmiş plastik bir taç yapsanız bile. Neden diye sorabilirsiniz. O zaman bu kadının ne kadar hızlı çalıştığına bir bakın. Bu sokak yemeği Kore'de oldukça popüler. Şu an gördüğünüz yemeğin adı balık keki ve bu beyaz renkli garip şey de hamura benziyor. Ancak aslında bu şeyin içinde balık var ve hamur gibi içine bir şeyler koyup sarabilirsiniz. Mesela sosis. Evet, birileri bunu garip bulabilir ancak eğer bunu hızlı yapar ve küçük de bir gösteri hazırlarsanız sonsuz kuyruklar oluşturan müşterileriniz olur. Evet, bunlar kutu. Evet, içinde şişe var gibi görünüyor. Evet, bunu evde denemeseniz iyi olur. Ancak bütün çalışanlar böyle çalışsaydı alışveriş yapmanın ne kadar kolay olacağını bir düşünsenize. İşte karşınızda oynatma hızı artırılmış gibi görünen bir video daha. Çünkü bir kişinin özellikle yüksek hassasiyetli bir üretim yerinde böyle çalışmasını bir kenara bırakın, bu kadar hızlı hareket etmesi bile imkansız. Ancak kaydı birkaç kez geri sardık ve bunun normal bir video oynatma hızı olduğunu fark ettik. Bu beyaz eldivenleri diken adamın özel bir hız kaynağına erişimi olduğu kesin. Pekala, sokak yemeği ustalarından bahsetmemiz gerek. Sokaklar gerçek yeteneğin olduğu yerlerdir. Çünkü bu insanların her gün müşterilerine servis yapması gerekir ve yaptıkları yemek öyle güzel görünmeli ki müşteri tekrar gelsin.